Bugün ne deneyeceğiz?
Bugün ne deneyeceğiz? Bugün ne deneyeceğiz?
Evet, başta gördüğünüz gibi arkadaşlar, öncelikle yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne deneyeceğiz?
Günlük içtiğimiz sular.
Günlük içtiğimiz sular aslında. Kimini belki aranızda vardır. Burada işte Gerolsteiner var, Krumbach, Vio, Adelholzener genelde çok içiliyor.
Ben bunu içiyorum çok.
<laughs> Evet arkadaşlar, yorumları bir yazar mısınız?
<laughs> Lidl'ın markası.
Tahmin edin.
Evet.
Ben hangi suları aldım ve Mehmet hangi suyu aldı sizce?
Evet. <laughs> Çok basit değil bu ya.
<laughs> Çok basit.
<laughs> Beni pinti olarak görüyorsunuz.
Pinti değil. Hani ben dedim küçük su alalım Mehmet dedim. Tamam dedi, bir suyu ben alırım dedi.
Ama cömertim bak. Dedim ki yok arkadaş dedim. Benim arkadaşıma büyük like dedim.
Büyüğü ne yapacağız? Hadi deneyeceğiz sadece. Ama ne deneyeceğiz?
Neyse.
Dediğim gibi günlük içtiğiniz sulardan aralarında kesin sizin içtiğiniz su vardır. Volvic mesela. Ben en çok Volvic'le şu Black Forest içiyorum.
Ben Vio içiyorum çok. Denk geliyor zaten. Bilerek istediğim bir marka değil, denk geliyor. Tankstellelerde devamlı bu var zaten.
Tankşe dediğiniz ne oluyor?
Tankstelle petrol istasyonunda bu şey oluyor yani.
Benzinliklerde.
Benzinlik he.
He. Ve aranızda tabii ki de Rewe'nin ucuz suyu var. Aldi'nin ucuz suyu var. Ve Mehmet'in çok cömert olduğu
Çok ucuz suyu var.
<laughs> Lidl'in suyu var.
Ama niye? Ama çok güzel. Niye? Tad olarak güzele benziyor.
Güzel ama ben merak ediyorum açıkçası. Biz bugün ne ölçeceğiz? Suların pH'ini ölçeceğiz.
pH'ini ölçeceğiz. pH.
Nasıl ölçeceğiz? Burada bir sıvımız var. Suları birazcık dolduracağız bardaklara ve buradan birkaç damla damlatacağız. Daha sonra renk değiştirecek.
Vallahi çok merak ediyorum. Hadi gidelim. <laughs> Gidelim hadi.
Renklerine göre nereye gidiyoruz ya?
Hadi yapalım. Hadi yapalım.
Burada da
En su hangisi oluyor?
pH cetveli var.
Evet, pH derecesi.
Cetveli var. Gördüğünüz gibi 0'dan 10'a kadar, 14'e kadar sayılar var. Normal su olarak 6 ile 8 arası.
Hangisi iyi? 5-8.
6 ile 8 arası normal derecede bir su oluyor. Daha aşağısına gittikçe
Kötü oluyor.
acımsıyor.
Acımsı kötü.
Burası zaten genelde böyle klor kalite olarak yeşil diyeceğiz.
Kalite olarak da yeşil mi diyeceğiz? Tamam. Fiyata bakmıyoruz, şeye bakıyoruz.
Ama bu mavi fiyat bakmıyoruz. Sadece pH derecesine bakacağız. Bu aşağıda da gördüğünüz gibi maviye gittikçe morlaşıyor. Morlaştığı zaman da daha çok böyle ne oluyor?
Evet.
Böyle klorlu madde varmış gibi bir tadın kesin denemişsinizdir.
Klorlu madde varmış gibi içinde.
Böyle su içtiğiniz zaman.
Ama Ufuk bu deney çok önemli. Evlerinizde suya dikkat etmemiz gerekiyor. Hasta olanlar oluyor. Kaliteli doğal su en fazla en güzeli hangisidir? Doğalsa onu almamızda yardımcı bir video aslında.
Aslında öyle.
Paylaşın arkadaşlar.
Aslında bir deney yapıyoruz burada ve hani derler ya bol bol su için diye.
Yani
Ama hangi suyu içeceğiz?
bol bol paylaşın siz.
Onu da yapın tabii canım. Abone de olun.
<laughs>
Hatta bu videoyu da beğenin lütfen.
Hakikaten ya, abone olmayı parayla zannediyorlar bu arada.
Abone paralı değil arkadaşlar. Çok basit. Aboneye basıyorsunuz. Eğer abone olmuyorsa, sizden bir hesap istiyorsa 2 dakikalık, 2 dakikalık
Evet. Olmayın.
Para istiyorlarsa olmayın.
Ha, para istiyor. Zaten para istiyorum. Biz bedava yapıyoruz bu işleri zaten.
He. Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım mı? Ama önce biz deneyelim suları.
Hangisini?
Tamam mı? Biz kendi aramızda bir değerlendirme yapalım.
Tad olarak mı? Tamam.
Tamam mı?
Ne yapalım?
Hangisini? Şundan buna sıradan başlayalım işte. En son şunlara bakalım.
Hadi başla. Hadi bakalım. Bana biraz dök. Çok susamışım.
Şu Gerolsteiner'e. Deneyelim bakalım mı? Tabii ki hepsi asitsiz arkadaşlar.
Evet, asit yok. Doğal.
Cız etti ama.
Yok olsun, o normal.
Natürel diyor.
Sağ olasın.
Şifa niyetine iç.
Ne diyorlardı? Ölmüşlerin ruhuna gitsin.
Deneyelim bakayım bir.
Ben sana bir şey diyeyim, ben beğenmedim bu suyu. Pahalı ama.
Ben de böyle tam şey var sanki.
Tatımsı böyle söyleyeceğim ama lan <laughs> daha sonra şey yapmasınlar beni.
Anlayayım. Ama böyle yapay, yani yapmacık gibi su.
Evet, yapmacık bir su.
Deneyelim bakalım.
Bakalım ne çıkacak. Vallahi ben beğenmedim. Hakikaten iyi çıkarsa bizim ağzımızın tadı yok.
Sence kaç derece? <laughs> Kamera tutar mısın Mehmetciğim birazcık?
3. Ben mavimsi diyorum çünkü çok böyle madde varmış gibi içinde.
Sayı söyle.
Sayı 11.
11. Ben 9 diyorum. 9 ile 10 arası.
11 mavi. Sen ama ne diyorsun? 9. Ha.
9 falan diyorum ben. Biraz da damlatayım da. Karıştırayım mı? Vay be, yeşilime gidiyor ha.
Yapma.
Ana.
Doğalı bu muymuş?
Doğal derken bu tam böyle açık biraz ama ya.
6 mı? Veya 5 mi?
Bu 6'ya benziyor birazcık da. Bu 5'e gidiyor.
Yok. 5'e gidiyor. Bu 5.
Evet. 5'e 5. Yani gördüğünüz gibi Gerolsteiner pH derecesi 5'te.
Evet. 5.
5 civarlarında. 5, 5,5 diyelim.
Ama iyiymiş. Niye tadı bize şey geldi?
Aslında o kadar ya işte ne bileyim ben. Alışık değil olmadığı için pahalı suyu içmezsin sanırım yani o yüzden ikincisi.
Vallahi. <laughs> Doğru ya. Benim bünyem pahalıya alışık değil. Doğru diyorsun.
Diğer suyumuz Krumbach'tan.
Karımbak'tan doğadan mı diyor?
Ne diyor burada? Doğadan geliyor diyor.
<laughs> Standart sözlükler zaten.
Bakalım <laughs> doğadan mı?
Evet. He.
Aslında benim duyduğum göre hani derler ya.
Tamam, yeterli.
Tabii bir de şunu video kesmeyelim. İhtiyaç molası için. Ya yapma şöyle pislik ya.
Balgamda şey oluyor bak,
Şöyle pislik yapma ya.
boğazda bir
Dur.
biraz daha içilemsi.
Bunun tadı daha farklı ama.
Daha farklı. Ötekinden çok farklı. Bu böyle içilebilir tarz ama öteki içemem gibi geliyor bana devamlı.
Ben de içemem. Bu içilir. Belki de alıştığımız musluk suyu.
<laughs>
<laughs> Tadında hemen hafifçe, değil mi?
Hadi bakalım ne çıkacak. Bunu ne tahmin ediyorsun?
Merak etme.
Bak bu içilebilir diyorum.
Bunu ben bunu daha çok 5 değil, ben bunu 7 diyorum direkt.
5 diyorum ben. Yok.
Natürel diyorum ben buna. Yani üstünde yazıyor zaten natürel diye.
Natural herkes de yazıyor.
Ne oldu?
Doğru.
Oo. Ulan bizim ağzımın tadı yokmuş lan.
Bu mavi çıktı. Vallahi billahi bunda.
Abi bu resmen mavi çıktı ya. Bu tam 11, 11, 12 doğru gidiyor bu.
Vallahi 13 çıktı bu. 11, 12. 12'ye gidiyor. Vay anasını ya.
Tutalım şöyle bir.
Yemin ediyorum bizde fakir ağzı var. <laughs>
Abi bu resmen 12'ye gidiyor.
Abi 12'ye gidiyor. Bu 12 vereceğiz buna.
Bu resmen 12 dereceye. Hani pH derecesi 12 arasında.
Vallahi içinde madde var demektir bu.
Bu yapay bu.
Ama tadı güzeldi.
Bu tadı normaldi yani bizim için.
Hı.
Şeyi çok merak ediyorum ben. Acaba senin devamlı içtiğin su ve benim devamlı içtiğim suların ne çıkacak?
Vallahi çok iyi çıkmaz herhalde. <laughs>
Diğer suyumuza geçelim.
Bunu da çok iç. Ben içiyorum bunu da.
Vio. Bunu içiyorum. Bunu biliyorsun kim ürettiğini.
Kim?
Coca-Cola.
Ha. Coca-Cola üretiyorsa kesin içine madde vardır onun.
Coca-Cola satın aldı buraya. Hayır, Coca-Cola pazarlamasını yapıyor.
Tamam, kesin madde vardır. Yalnız bu akşam suya çok gideceğim ben gece.
Şöyle dolduralım hemen.
<laughs> Küçük suya.
Diyorsun. Gitmeyi unutma ha. <laughs> Uyurken.
Bak şimdi bir şey diyeceğim. Hiç ben <laughs> su içerken hiç böyle denememiştim. Bu suyun tadıyla bu suyun tadı biraz aynımsı gibi geldi.
Aynı.
Ben şimdi tedirgin, bu da mı yeşil?
Aynı. Bana aynı geliyor. Tut bakayım be. <laughs> Biz harbiden alışık değiliz belki de o yüzden.
Vallahi alışık değiliz. Şimdi biz bırakalım dereceyi hangi derece diye. Ben hiç...
Ama bu harbiden.
Vallahi billahi.
Bakayım be.
Yani abi
Ama bu daha mavisine gidiyor bak. Dikkat et. Ona benziyor bu.
maviye mi? Aa doğru bak.
Sonra renk değiştiriyor. Bakayım be. Evet arkadaşlar bu daha çok böyle.
Mavimsi. Bu 11'lerde.
Bu 10, 10.
Yo 10.
Hatta 12'ye gidiyor.
12'ye gidiyor arkadaş.
11 ile 12 arası.
Vallahi. Tamam, bu bizden.
Aslında Coca-Cola ya o yüzden.
Ama niye değişik geldi bana anlamadım. Bundan sonra sessiz ya.
Coca-Cola üretiyor da. Şimdi aslında reklamı herkesin genelde içtiği ve çok reklam yapıyor adam bunlar ama.
Herkesin reklam yapmış olmayalım bu arada.
İyi su aslında reklam yapmaması gerekiyor.
Adamlar yapıyor. Diyorsun.
Sence?
Ben
Bence ben hiçbir su reklamını beğenmiyorum.
suyun reklamı doğada.
Niye? Beğenmiyorum. Niye biliyorsun?
Ben bir ara niye?
Niye biliyorsun? Çünkü biz yapmıyoruz.
<laughs> Ben bir ara Sakarya'da radyoculuk yaparken su reklamı yapmıştık. Buradan Türkiye'deki Münih'te hayat temsilcimiz olan Gürkan'a da sevgiler, saygılar. O iyi hatırlar. Şu an kapandı mı bilmiyorum ama Revan su vardı. Revan bir reklam yapıyorduk.
Su reklamı mı var?
<laughs> İçme de yanında yat. Revan su.
Şerefe diyecektim.
Abi bir şey diyeceğim, yine bu baştakine benziyor ya. Baştakiyle ortası.
Hayır. Bu daha çok krumbach'a benziyor. Bu krumbach'a benziyor.
Anlamadım ya, şişeyi versene. <laughs> Vallahi artık ben...
Çok merak ediyorum. <coughs> Bak ben sana ne dedim?
Hayda. Krumbaha gidiyor valla.
Bu aynı ya. Abi bu daha çok koyu.
Bu 14 ya kesin.
Bu oynanmış ya. Şike var mı suda? Kameraya gösterelim bir.
Kesin arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Bu gördüğünüz gibi
Siz alttan görüyorsunuz zaten. Ekranda görüyorsunuz.
biz bu kendimiz için bakıyoruz.
Kendiniz. Abi direkt 12 ya.
Bu o direkt 12, hatta 13'e gidiyor.
13'e gidiyor.
Yani ne demekmiş? Bak sen ne dedim bak.
Aa resmen.
Reklam yapan sular genelde adelholzener bile ya. Adelholzener natural.
Ben bunun fazla reklamını görmedim. Doğru diyorsun.
Ben görüyorum var gerolsteiner var. Bunlar şimdiye kadar hepsi yapmış. Yani reklam var televizyonlarda. Ben bunu merak ediyorum şimdi.
Bu ne?
Vitale.
Vitel. Vitel'i de duydum çok.
İtalyan suyu. Muş.
Dezenfekte ettim bu arada değil mi? Şişeyi falan.
Yo, gerek yok ya.
Ha iyi.
<laughs> Tabii ki de ettim Mehmet.
Vallahi misafir sayılır, hep suyu ikram ediyor. İnsan çay ikram eder, kahve ikram eder ya.
Stüdyo sahibi sen değil misin?
He. Şu an senin yayındayız lütfen. Abi çok kötü ya. Bana kötü geldi bu. Yani özellikle gidip de bu markayı alacağım diye gitmem yani. Allah.
Ama çok...
Özellikle.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Hı?
Şimdi susuyorsun ya. Gidip alıyorsun, iş bulduğun şişeyi alıyorsun. Hadi bunu diyelim.
Ya markaya bakmıyorum.
Ama fark etmezsin tadını.
Ama genelde mesela şunlar gelse bunu alıyorum. Ha, şöyle hepsi gelse bunu alırım. Bak. <laughs> Çünkü hepsi pahalı ondan.
Merak ediyorum.
Evet arkadaşlar. Yok canım.
Aa, oğlum bizi...
Abi hepsi bizi kandırıyor.
Bunlar hepsi kandırıyor bizi, bunlar hepsi ya.
Vallahi pH'i çıkmış bunların hepsi, içinde kimyasal maddeler var. Bakın şuraya.
Kimyasal değil yani, daha çok böyle bazı iş yani.
Basit mi?
Bu resmen 12. 11, 12, 11, 12 arası.
Resmen 12 abi. Verdik ayarı.
Böyle bir şey olmaz ya.
Evet, sıradaki.
Ama çok ilginç ya. Ben aslında o kadar natural yok ki mi yok su? Bir krumbach çıktı şimdiye kadar natural.
Vallahi Krumbach çıktı biz natural'a. Helal olsun Krumbach. Yok Krumbach değil ya.
Şu, ya ama pardon, Gerolsteiner.
Ha, Gerolsteiner.
Gerolsteiner demek istemiştim.
Helal olsun Gerolsteiner'a. Şu ana kadar ama.
Şöyle bak, hep mavi oldu.
Ben hala bunu merak ediyorum.
Şunu merak ediyorum ben de şimdi. Evian.
Hadi bakalım.
Bunun reklamı biliyor musun sen? Bir reklam vardı bunun.
Sizin için. Ha, nasıl?
Çocuk yani gençleşiyorsun falan tarzında böyle bebekli videoları falan vardı.
Yok bilmiyorum. He. Bakalım gençleşeceğiz mi? Ya.
Söyle. Gurme.
Böyle biraz hafif böyle damakta yapışkan bir tat varmış gibi ya.
Ya. Onu dinlemeyin arkadaşlar.
He, hadi bakalım.
Sana söyleyeyim mi?
Evet.
Vittel aynı çıkacak. Bunun aynı çıkacak. 11-12 diyorum ben.
Evet, olabilir. 10 çıkacak ya. Biraz daha şey tadı iyi gibi geldi bana. Buradan görebiliyorsunuz. Evet, görülüyor. Kaldırmaya gerek yok.
Görüyor musun? Bak. Ne dedim ben sana?
Yo, biraz daha açık çıktı.
Ama yaktı bu. Genzim yaktı farkında mısın?
Evet.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Biraz daha açık çıktı acı. Söyleyeyim bak.
Bu daha açık çıktı. Ben görmüyorum ama buradan. Bir şey bakmıyorum.
Evet, açık çıktı.
Evet daha açık. Bu daha çok böyle koyu yeşil mi lan?
Yeşile yakın.
Evet.
Koyu yeşil. 7'ye doğru.
7, 8, 7,5, 8.
Vallahi ben sana dedim.
Enteresan. Ama tadı bir tuhaftı.
Enteresan değil. Tadı bir tuhaf.
Evet, natural böyle buymuş şimdi, evet.
<laughs> Alışık değil.
<laughs> Azıcık değiliz biz böyle pahalı su içmeye.
Tabii menba suyuna, musluk suyuna alıştığımız için.
Aslında var ya, eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenin ve abone olun.
Evet. Bu sefer yani eğer çok izlenme olursa Türk markalarını yapacağız.
Evet. Türk markası sularını yapacağız. Türk markası sularını. Türkçe miydi ya bu ya?
Dur bir dakika, önce bize bir dök ya.
Türkçe miydi bu?
Tadına bir bakalım ya.
Benim genelde en çok bunu içtiğim bir marka.
Çok güzel. Bak ben evet çok güzel tat var.
Volvic. Ben tadını biliyorum ama.
Volvic arkadaşlar. Övemiyorum da ne çıkacağı belli değil.
Söyle.
<laughs> Yok.
Tahmin.
Valla bana göre 7. Bana göre 7. Biraz sıkayım mı? Arkadaşlar söyle.
Aa, 7 değil. Ben söyleyeyim size. 8.
Ha, çok da şey. Yeterli mi?
Biraz... Oğlum sarı çıktı bu.
Yeşile gidiyor. Hadi yavrum.
Evet.
Vallahi. Yo. Evet 7.
Çok enteresan.
Bak renklere bak. Ama bu daha açık. Bu daha koyu.
Bu daha dediğim gibi bu 5'e doğru gidiyor bu.
O 5, 6.
Gerolsteiner 5'e doğru gidiyor.
Bu 7.
Ama bu daha çok şey oldu ama.
Hayır o değil. Şu.
Evet 8'e gitti. Bu tam 7 ha.
7. Şu anda tam evet.
Yok 6.
6, 7.
6,5 7'ye doğru gidiyor.
Evet.
Demek neymiş? Volvic benim içtiğim su.
Güzelmiş.
Mehmetciğim. Neyse.
Ben bunu hiç duymadım biliyor musun?
Ben bunu babam genel olarak babam sever bu suyu.
Hı.
Alır daha doğrusu. Ben de onunla faydalanırım.
Suyun kokusu olur mu?
Severim ama çok merak olmaz.
Emin misin?
Olur mu? Merak ediyorum. Harbiden merak ediyorum. Tadını biliyorum çünkü. Evet. Bak bunun tadı nasıl? Neye doğru gidiyor biliyor musun? Bu daha çok böyle Gerolsteiner'e doğru gidiyor.
Evet, doğru diyorsun.
Sık bakayım bir.
Sıkayım.
Bak.
Aa.
Bak.
Ona yakın, doğru diyorsun.
Gerolsteiner'e yakın tadı olarak.
Demek ki ağzım.
Bu da 5, 6, 5,5, 6'ya doğru gidiyor.
Evet, güzele geliyoruz arkadaşlar.
Arka plan da yeşil.
Evet.
<laughs> Sular yeşil.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Fazla etkilemez. Beyaz koyarsın.
Ama tahminim doğruydu. 5, 6, 6, 5,5, 6 gibi. Bu Rewe'nin suyu.
Ve EDK değil mi bu?
Bu Rewe'nin. Yazıyor abi üstünde.
Reve yazıyor. Ne EDK'sı? Nereden uyduruyorsun ya?
Uydurmasını yapma. Element uydurma.
Ha, evet. Evet arkadaşlar.
Yavaş Mehmet, yavaş.
Ya ama içinde...
Tamam.
Evet arkadaşlar. Nasıl? Bomba. <laughs> Bomba.
Yok. Bunu biliyorsun. Ben sana söyleyeyim direkt bunu.
Bu musluk suyu.
10. Bildiğin musluk suyu ya. 10 diyorum ben. Ben 10 diyorum.
Hadi o zaman. Sıkıyorum.
Sık bakayım. Ben 10 diyorum. Bak. Ben biliyorum bu işi ya.
Vallahi o 11 hatta. 12'ye de gidiyor. Vallahi 12'ye de gidiyor. Şuna bak ya. Şöyle bakalım. Evet.
11, 12.
11 12.
11, 12 arasında mavi.
Yetkililere duyurulur. Düzgün su yapın ya.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Şu, şu ve şu su. Tamam dinle bak.
Aynı mı olacak? Eyvah.
<laughs> Şu su.
Halkın.
Şişenin depozitosu sudan daha pahalı.
Evet doğru.
Su 19 cent. Şişenin depozitosu
25 değil mi? 25 sen?
25 cent.
Evet.
Çok ilginç. Ben beğenmedim bu suyu zaten.
Kârda.
İçmiyorum da genelde aslında.
Daha sonra hangisi?
Bunu da içmiyorum ben.
Naturlies Mineral Wasser Still diyor. Aura. Ne hangi marka bu?
Bu Aldi'nin.
Bu Aldi'nin bildiğimiz Türklerin markasıydı önceden.
Aldi mi diyorsunuz, aldı mı diyorsunuz siz de?
Aldı diyenler var. Mancar Murat abiye selamlar. <laughs> Aldı.
<laughs> Şiştim ha.
La, tuvalet molası yok mu? <laughs> Evet arkadaşlar, merakla beklenen
İçemeyeceğim ha.
dediğin gibi bu tatlarda.
Aynı. Ray-Ban'ın bir farkı yok diyorum ben.
Abi hiç uzatmaya gerek yok. Sık gitsin.
Ben Ray-Ban'ın hiçbir farkı yok diyorum.
Biraz daha açık gibi. Aynı.
Aynen. 11-12.
11-12.
11-12 arası. Bu suyu genelde benim kayınpeder içer.
11-12. Baban hangisini içiyordu? Bunu içiyordu.
Hayır, Foster.
Bunu içiyordu.
Black Foster.
Yani babam bunu Black Post içiyordu.
Mavi. 12. 12, 11-12.
11-12.
11-12 arasında. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına Mehmetciğim. <laughs>
Sevdim seni bir kere.
Hadi Saskia.
Lütfen
Bu da Lidl'in suyu.
beni şaşırtma. Ucuzum diye şey yapma.
Denemeden tahmin et.
Abi şimdi bunlar benim <laughs> şu aldanmıyorum.
Şişe aldanma. Şişe rengine aldanma.
Ben yanlış anlamasınlar diye büyük aldım ufağa. Dedim ki cimri olarak şey yapmasın diye beni. Abi 9 diyorum ya.
Zaten kaç kuruş?
9 diyorum, ne diyeyim ya.
9 mu diyorsun? Yok.
Var 9 da iyi.
Ben 8 diyeceğim.
Emin misin?
Ne diyeceğim?
Hadi bakalım de.
Denemeden bak, tamam.
Denemeden diyorsun arkadaşlar.
Şişti arkadaşlar pardon.
Mehmet'in suyu.
Mehmet'in suyu artık.
Hadi güzel bir yorum yap ya. Şurada Lidl diye girenler var devamlı. Abstand'da uygulansa.
Abi ben direkt 9-10 diyorum.
Abi o kadar su içtim ki hakikaten bu 12. <laughs> Bu 12.
Evet. Ver. Bardağı ver.
Vallahi bu 12. Şöyle yapalım.
Aa. Aa. Şaşırttı beni. Bardak mı dedik?
Bardak delik.
Yok canım.
Delik delik.
<laughs> Evet.
Bir başka bardak versene.
Hemen.
Dur dur tamam buldum.
Nereden buldun? Ha.
Hoppa şöyle.
Nereden düştü? Bu evet dediğin gibi. 10-11. 10-11 arkadaşlar.
Biraz daha açık 11. Hatta 10 10. Bak.
10.
10.
9-10 dedim ya sana. O civarda.
Ben ne dedim?
Sen 12 dedin direkt.
9'u ben dedim. 10 ön. Yine idare eder. Ötekilere nazaran.
İdare eder.
Hangisi çok kötü?
Çok ilginç. Çok kötü. Hani tat olarak bana sorarsın şimdi.
Hangisi çok kötü?
Tat olarak kötü. Bana Adelholzener'da çok böyle yapmacık bir su geldi.
Yapmacık.
Tamam mı?
O zaman
Daha sonra bir Rewe'nin suyu bana çok yapmacık geldi.
bunlar yine idare ederdi.
Bunu idare ederdik yine ama bir Rewe'nin suyu bana çok yapmacık geldi.
O zaman en ileri şöyle öne çıkartabiliriz. Bir de o. Arkadaşlar kaç tane vardı burada?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
10 şişeden 3 tane su doğal.
Evet. Bir şey daha unuttuk.
Ne?
Münih'in musluk suyunu.
Münih'in musluk suyunu unuttuk arkadaşlar. Bu güzel görevi kanalın sahibi, Ufuk On Air kanalın sahibi arkadaşımıza devrediyoruz.
Gururlandım, gururlandım.
Ne merak ediyorsun? Nasıl bir şeydir? Bunlardan iyi.
Ben sana söyleyeyim mi?
Şu 3 sudan iyi çıkar mı?
Bak şimdi. Nasıl diyeyim ben sana?
Hep kontrol altında.
Kontrol altında ama böyle dönüşüm oluyor ya hani.
Ha.
Şey sularından hani böyle temizleniyor, ediliyor. Ben daha çok böyle 11, 12, 12, gazsız mı?
Yan sular gaz yaptı bende. Yok bende yaptı. <laughs>
Ben 11, 12 diyorum. Sen?
Bilemiyorum, beni şaşırsın diyorum, 7 diyorum ya.
Yok canım, o kadar da olmaz ya. Aa. Dediğin gibi Mehmet.
Beni şaşırtmadı.
Bu hatta 12, 13'e gidiyor arkadaşlar.
Yemin ediyorum.
12, 13'e gidiyor.
Bu nedir la?
Ama şimdi normal. Temizlenmesi gerekiyor. Klor mlor biliyorsun hani.
Bu nedir arkadaş ya?
Temizlenmesi için Münih'in meşhur musluk suyu.
Yetkililere duyuruyoruz. Bu musluk suyu neden böyle değil?
Öyle yapamazlar. Doğal değil çünkü.
Yapamazlar.
Doğal değil çünkü. Doğadan gelmiyor. Nasıl, nereden oluyor? Sen mesela affedersin elini yıkadın falan.
Doğru diyorsun.
Hani o su akıyor ya. O geri dönüyor.
Ha. Anladım, midemi bulandırıyorsun.
Ha.
Ne içeceğiz Ufuk o zaman?
Ben de bana sorarsan ben kendi suyumla kalıyorum.
Black Forest. Bunu
Evet alıyorsun. Onun büyükleri var mı?
babam alıyor. Ben eve almıyorum. Benim arıtma sistemi var yani.
<laughs>
Babamın otluyorum ben genelde ama bu Rewe'de bulursunuz bu suyu. Hatta aslında her yerde bulursunuz ya. Black Forest. Black Forest.
Ben size tavsiyem her zaman uyguna gidin.
Volvic'le şaşmayın.
Büyük alın ve Lidl'deki bu güzel suyu alın. Hayatta her şey katkılı. Bu su da katkılı olsa ne olur?
Ben beğenmedim suyu.
Beğenme. Ben eve gelirsin misafir olsun bu suyu vereceğim ya. Başka su veremem sana. Kusura bakma.
Gerçi ben musluk suyunu bunu tercih ederim.
Ya musluk suyuysa bu hangisi?
Ya da ben kendi suyumu getiririm ya.
<laughs> O da iyi olur. Valla güzel bir deneyim oldu.
<laughs> Ama Volvic şaşırtmadı beni yani. Ben Gerolsteiner'i tahmin etmezdim şimdi ya.
Ama 3 tane su çıktı. Valla güzeldi, eğlenceliydi benim için. Ve ufak bir deneydi ya.
Nasıl eğlendin? Nasıl eğlendin? Çok merak ettim.
Hakikaten deney, merak deney.
Meraktan deneyi. Eğer sizin içtiğiniz sudan arasında yoksa
Şaşırttı mı? Göndersinler bak.
kanıtlayabilirsiniz. Yani bana gönderin, ben deneyeyim sizin için.
He.
Ya da bunu nereden aldığımdan dolayı.
Ya da yorumlara yazabilirler. Ben de şaşırdım. Aa biz bunu mu içiyoruz? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Sizin içtiğiniz su, hangi su içiyorsunuz genelde?
Evet, yorumlara yazın bunu. Hangi suyu içiyorsunuz? Yorumlara yazın. Hangi suyu içiyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben bunu yazacağım. Bir de Türk markalarını,
Ben şaşırdım ya. Beni en çok şey şaşırttı ya. Adelholzener şaşırttı. Baksana resmen 14 oldu ya. Durdukça 14 oldu.
Evet, mantıklı.
Durdukça 14 oldu ya.
Durdukça yani.
Çok ilginç. Çok ilginç. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like ve abone olun arkadaşlar. Eğer istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Türk marka sularını deneyin derseniz onu deneyelim.
Ha. Mesela marka söyleyin, alta yorumlara yazın. Bunu deneyim diye.
Ne var ki? Pınar var.
Var var, çok çeşit var.
Saka var.
Saka var,
Hayat var.
Hayat var, Revan Sakarya'da ya. Orada kaldım ben.
<laughs> Ne var başka?
Var ama Pınar dedik mi?
Ne var ki? Dedim.
Şu an aklıma gelmiyor.
Hayat da dedim.
Şu an aklıma gelmiyor.
Ha, ucuz marka sular da var aslında. Böyle nasıl
Evet, ucuzu bilmiyorum da yani genelde ben kaliteli içtiğim için. <laughs>
Evet, kalite. Kalite, kalite.
Buradan da sevgiler, sevgiler.
Ben harbiden çok şaşırdım ya.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Hepsini. İçelim mi de hepsini şunlardan?
Yok abi yok.
Şunlardan içelim mi? Renklerden içelim bir.
Yok yok, tadına bir bakma yok.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer dediğim gibi bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Ufuk On Air.
Evet. Ben Mehmet Gürgen. Yine normal bitirdim ha.
Evet, zıplamadan hoplamadan açılış.
Bir daha şey yapsana ama olmadı ya.
Hayır olmaz.
Vallahi olmadı. Ben heyecanlanmış.
Hayır hayır. Kapatıyoruz, kapatıyoruz.
Hadi kapatalım.
Hayır hayır. Zıplamadan falan, ümüğünü sıkmadan sana buradan kapatalım.
Hadi tamam. Tamam.
Tamam mı? Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz. Like, abone olmayı unutmayın. Görüşelim.
Denesene şunu. 100 euro vereceğim sana.
Ne bana bana?
100 euro vereceğim. Denesene şunu Allah aşkına.
Aa, sen de ne? Ben vermem.
Vereceğim 100 euro.
Vermem.
<laughs> 100 euro ver deneyeyim. Çok ilginç ya. Aslında iyi oldu ya.
Tamam kapatalım.
Denemiş olduk.